Merhabalar, bugün sizlerle birlikte bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada bir yaptığınız ya fotoğrafı kaydete basıyorsunuz. Mesela ben fotoğrafı kaydettiğim için galerime dön yaptım. Şimdi arkadaşlar resmi yani bir Pinterest'ten bir resim buluyorsun arkadaşlar. Ondan sonra o resmi böyle olsun istediğiniz yani olabilir. Şimdi arkadaşlar burada geliyorsunuz, burada en kolay şey ya siz benim resim kötü ya, ben resim işte yapamıyorum. Buradan böyle üst alabiliyorsunuz. Arkadaşlar böyle üstü yerleştirebiliyorsunuz. Tabii bunu ben size anlatacağım ama bunun serisinin gelmesini istiyorsanız yazın yorumlara. Ben bunu da anlatabilirim ama siz yazın. Yani ben tam olarak bilmiyorum bilmeyenler için. Şimdi arkadaşlar kaliteli olsun diye yani böyle insan yapmak için. Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Arkadaşlar ben bir pijama yapacağım. Herhangi bir pijama. Bir kahverengi aldım şöyle. Gelelim şöyle. Şöyle ilk önce arkadaşlar yapın bence. Çünkü yani daha kolay olur. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunu boya kovasıyla rahatça yapın. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi arkadaşlar burayı da böyle yapın. Tam yapamadım bu arada buraya ama siz yaparsınız. Arkadaşlar neyse ondan bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir simge çizebilirsiniz böyle. Mesela ben şöyle bir şey çizeyim. Şöyle dur bir dakika. Şöyle bebek mavisiyle bir şey çizelim. Tamam. Bebek mavisini açalım. Bebek mavisiyle bir şey çizeceğim şimdi. Evet şöyle. Bunu boyayalım şöyle. Çizdim arkadaşlar böyle. Arkadaşlar alta geçelim. Altı da şöyle yapacağım arkadaşlar. Boya kovasıyla şöyle. Evet arkadaşlar şimdi bitti. İsterseniz göz bantı da yapabiliyorsunuz. Göstereyim. Arkadaşlar göz bantı nasıl yapılır onu göstereyim. Ama bunu fırçayla da boya kovası lazım. Sadece fırça ve boya kovası ama yanlış yaparsanız silgi de lazım. Şimdi arkadaşlar geçelim. Hangi renk olsun? Şu mavi olsun. Bu da bebek mavisi olsun. Şöyle ilk önce arkadaşlar böyle yapın. Sonra böyle yapın. Sonra böyle yapın. Sonra böyle yapın. Boya kovasını görüyorsunuz değil mi?
Yapamadım arkadaşlar. Şimdi ben bunu ten rengini döndürüp hemen geliyorum. Evet döndürürüm. Arkadaşlar böyle istiyorsa böyle olsun. Arkadaşlar ben şöyle seçeyim. Evet. Arkadaşlar pardon, çok çok pardon. Çünkü biraz ilim dikkatsiz yoksa sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Ya olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Neyse arkadaşlar siz orayı yaparsanız ben yapamıyorum şu anlık. Tam böyle olsun. Neyse şimdi arkadaşlar fırçayla yapalım o zaman. Fırçayla da kolay yapılır diye biliyorum. Evet kolay yapılır. Arkadaşlar yaptınız değil mi? Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Da böyle göz bantısı. Ben bir de şöyle bir şey ekleyeceğim. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar benimki bitti. Öyleydi. İkincisi gelsin mi? Yani şimdi size yaptığımı gösteriyorum. Şimdi ben aslında böyle yapmıştım. Bakın onu da yapabildim. Hepsi boya kafasında. Hiç yanlış yapmadım. Şeyde görürsünüz böyle. Arkadaşlar yani tam yani bence erkek pijaması yaptık. Kız da olabilir. Yani ikisi de bence. Hadi bakalım. Güzel oldu mu? Yorumlara yazın. Ve eğer bunun ikinci serisini abla ben yani böyle istemiyorum. Pijama istemiyorum. Ben şöyle sizin yaptığınızdan istiyorum. Tamam onu da gönderin. Ama yoruma yazın arkadaşlar. Sonra videoda görüşürüz. Bay bay.